Biteker kanalından herkese merhaba. Pınarbaşı'nda kamptayız. Aynı zamanda fotoğraf safarisindeyiz ve fotoğraf maratonu yarışmasındayız. Evet arkadaşlar, şimdi herkes uyuyor. O yüzden ses çıkaramıyorum. Kameramız burada. Çadırımız da burada.
Arkadaşlar güneşin ilk ışıklarını kaçırmamak için hemen bir yer bulmamız gerekiyor. Havada böyle hafif sis var, güneş yeni doğuyor. Ama coğrafyayı bilmediğimiz için maalesef geziyoruz şu anda. Güzel. Şimdi ilk Ilıca Şelalesi'ne gideceğiz. Ilıca Şelalesi özel ödülü var. Onun için en azından bir fotoğraf çekmiş olalım. Belki sabah saatlerinde çok iyidir, bilmiyoruz. İnşallah öyleyse eğer belki bir uzun pozlama, belki de artık orada nasıl bir ışık gölge oyunu var, onlara bir bakmak lazım. Ondan sonra da yine bilmediğimiz deryalara gireceğiz. Bir şehir merkezine gideceğiz. Bir esnafla falan bir tanışacağız bakalım. Sonra da köylere dalacağız arkadaşlar. Belki böyle bizi bir misafir etmek isteyen bir köylü falan da olursa o şekilde belki güzel fotoğraflar da çıkar. Bakalım, görelim. Arkadaşlar bu arada buraya dün akşam geldik. Bugün cumartesi, biz cuma günü geldik. Kampımızı yaptık. Şimdi sabah uyandığımız gibi böyle daha güneş tam çıkmadan arkadaşlar yola çıkıyoruz. Şu anda çok büyük zaman kazanıyoruz yolda olurken. Çünkü güneşin bu daha çıkmamış olma zamanında hiç fotoğraf çıkmaz. Şimdi biz tam güneş yeni çıktığında da çok güzel fotoğraf olur. Tabii o zaman güzel bir yerde bulunabileceksek. Bakalım, her şey bugün nasip kısmet. Ondan sonra fotoğrafımızı çekeceğiz. Öğle vaktinde de hiç fotoğraf çıkmaz. Onda da işte bir köy evinde olmayı planlıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasibimizde var mı? Sonrasında da işte akşama doğru yine belki fotoğraf çıkar. Şu an buralarda yok. Tamam. Devam ediyoruz. Şimdi Ilıca Şelalesi'ne gidiyoruz. Zaten yarım saatlik bir yol. Gidene kadar güneş çıkmış olur. Ama orası çok çukurda bir yer. Belki güneş vurmamış olur. O zaman da o da bizim şansımıza. Yapacak bir şey yok. Gidelim görelim madem. Arkadaşlar şimdi bir kademeli yapı var. Sis var ve güneş doğuyor. Belki buradan bir şey çıkabilir. Bakalım. Burada çok değişik bir ortam var ama güzel fotoğraf çıkmaz ya.
Şu arkası güzel ışıklı da ön taraf bayağı karanlık oluyor zamanla. Neyse burayı boş ver ya. Kaçalım. Arkadaşlar şu dalgaların aşındırdığı taşlara, kayalara bir baksanıza. Yani bunları su aşındırıyor arkadaşlar. Mükemmel. Buradan şelale çok güzel görünmüyor. Güneş de henüz vurmamış buraya. Ama uzun pozlama yapılır. Buradan yapılmaz ama. Şöyle hani bakalım şöyle. Yok buradan bir şu tarafa gidelim o zaman. Arkadaşlar şimdi Ilıca Şelalesi'nden çıkınca hemen solda bir büfe var. Oradayız. Buradaki abiyle karşılaştık. Çok güzel sahibi, gerçekten naif bir insan. Bize çay ısmarladı. Biz de böyle bir atıştırmalıklar aldık. Şimdi burada biraz zaman geçiriyoruz. Hem azıcık güneş şöyle bir meydana geliyor. Karşımızda çok güzel bir şelale sesi var. Karşımızda dağlar var yine aynı şekilde. Kayalıklar diyeyim daha doğrusu. Böyle çok güzel bir şekilde bir şeyler atıştırıyoruz. Gayet keyifli. Şimdi arkadaşlar Valla Kanyonu'na geldik. Valla Kanyonu'nda bakalım güzel fotoğraflar çıkacak mı? Orada güzel bir fotoğraf çıkarmak çok zor gerçekten. Bir şeyler deneyeceğiz bakalım. Arkadaşlar Valla Kanyonu'ndan çıktık. Fotoğrafları gördünüz. Bakalım fotoğraflar bir derece alabilecek mi? Merak ediyoruz. Onun haricinde çıkışta arkadaşlar dinlenelim, soluklanalım diye. Buraların bir de ünlü demeyeyim de yerli gazozu var. Bağlar gazozu diye. Ondan içtik ve orada kafeteryada çok güzel buraların yerel ablaları, teyzeleri ile karşılaştık. Onları eşim çekti arkadaşlar. Eşimin kendi yarışması için, kendisi için çekti onları. Ve bakalım ne olacak. Çok güzel pozlar çıktı gerçekten. Onların da sonucunu zaten görmüş olursunuz videonun sonuna doğru. Bize göre çok güzel. Yani ben beğendim şahsen. Yani derece alamamış olsa bile benim için gönlümde bir...
Şimdilik bitti. Çadırımızın yanına geldik. Çok da acıktık zaten. Şimdi bir ateşimizi yakacağız. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Zaten görüntülerden de izlediniz. Çok tatlı iki tane abla vardı. Onlarla beraber çok güzel fotoğraflar çektik. Şu an daha fotoğraflara bakmadım. Bilgisayara atacağım. Yani tam nasıl oldu tam bilmiyorum. Bakalım aralarından bir iki tane güzel çıktıysa çok sevinirim. Çünkü yaklaşık orada bir 500 tane falan fotoğraf çektik. Onun ardından da işte buraya geldik. Bakalım görelim. Eğer görüntüler bizi tatmin ederse bunları veririz. Eğer etmezse birazcık daha çekeriz herhalde diye düşünüyorum. O şekilde. Başka da bir şey yok arkadaşlar. O şekilde. Arkadaşlar buraya uzun pozlama yapmaya geldik. Herkes bizim gibi uzun pozlama yapmaya gelmiş. Ama çok güzel bir ortam olmuş yani, süper.
Evet, şimdi fotoğraf yarışması sonuçlarını açıklanmasına geldik. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, kampımızı yaptık. Evimize yavaş yavaş dönüyoruz. 3 günlük bir kamptı arkadaşlar. Cuma, cumartesi, pazar 2 gece kaldık. Gerçekten çok eğlenceli, çok güzeldi. Laf olsun diye söylemiyorum. Bu zamana kadarki yaşadığım en iyi kamp tecrübesiydi. Hem kamp artı gündüzleri bir fotoğraf safarisine çıkabilmek mükemmeldi. Buradan Mehmet Kıvır hocamıza da çok teşekkür ederim. Bu şekilde bizi böylesi programlara yönlendirdiği için. Neyse, onları geçelim arkadaşlar. Sizlere kamptan çok fazla görüntü sunamadım, kusura bakmayın. Çünkü toplu organizasyonlarda ben fazla video çekmeyi sevmiyorum. Kendim gittiğim veya ufak küçük arkadaş çevremle gittiğim yerlerde video çekmeyi seviyorum. Yine bisiklet turlarında da çekemiyorum bu yüzden. Çünkü arkadaşlar hani insanlar rahatsız olmasın diye bu şekilde düşünüyorum. Ama yine de sizlere en azından fotoğraf safarimizden görüntüler sunduk. Çektiğimiz fotoğrafları koyduk. O fotoğrafların hepsini göndermedik yarışmaya. Herkesin 5 fotoğraf hakkı vardı. Ben kendi çektiklerimden 5 tane, eşim de kendi çektiklerinden 5 tanesini yolladı ve o şekilde yarışmaya katıldık. Yarışmanın sonucunu merak ediyorsunuz biliyorum. Yarışmanın sonucu olarak ben hiçbir şey kazanamadım. Eşim bir tane sergileme ödülü kazandı arkadaşlar. Buradan kendisini tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yani gurur duyuyorum kesinlikle eşimle. Zaten bu makineyi eşime almıştık. Onun fotoğraf merakı vardı. O yüzden onun böyle bir şey kazanmasına gerçekten çok sevindim. İşte böyle arkadaşlar, ben çekiyorum. Ben makineyi belki onun 100 katı fazla kullanıyorum ama işte demek ki gözle alakalı bir şey. Şimdi ekranlarınıza bütün fotoğraflarımız gelecek. Yarışmaya katıldığımız. Hem benim hem de eşimin bütün beşer beşer, yani 10 tane fotoğraf gelecek. Ve en sonunda kazanan, sergi ödülü alan fotoğraf gelecek arkadaşlar. Videoyu da bu şekilde bitirmiş olalım. Diyelim. Şimdiden arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bir süredir söylemiyordum abone olun diye. Söyleyesim geldi.
Kamp esnasında çok rahat ettik arkadaşlar. Teşekkür ederim. Yani belediye başkanı özel olarak bizim grup için bir yer tahsis etmiş ve 7/24 çayımızı demleyecek bir çok değerli bir abimizi bile oraya koymuş. Yani sürekli çayımız oldu. Orada lavabolar, işte lavabolar, hatta banyosu bile vardı, sıcak suyu. Sonrasında işte bir sürü işte peçetesi, havlu kağıdı, şekeri, şunu bunu, yani eksiksiz bir şekilde tamamlanmıştı. Üstelik oranın ünlü bir çorbası vardı ve her sabah kahvaltıda da o çorbayı da dağıttılar arkadaşlar. İkide bir geldiler, bir ihtiyacınız var mı diye sordular. Hatta belediye başkanı bizzat kendisi bile kaç defa geldi. O şekilde kendimizi çok özel hissettik. Çok teşekkür ederiz. Bu arada Pınarbaşı'na da gerçekten hayran kaldım. Daha öncesinde de gittiğim bir yerdi. Ama yine de tekrar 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 hayran kaldım arkadaşlar. Bu sefer öncesinde Yüksel Hoca ile beraber gittik. Onun tanıdığı insanlarla kaynaşmıştık. Bu sefer hiç tanımadığımız insanlarla bile çok güzel kaynaştık. İnsanları çok güzel. Buranın yöresel kıyafeti çok güzel. Onun haricinde gerçekten Valla Kanyonu, Horma Kanyonu ikisi böyle epik derecede iyi. Yani böyle sadece kültürel hani turizmi canlandırmak için yapılan düzenlemeler değil. Gerçekten o doğanın kendisi de harika. Valla Kanyonu mesela çok yüksek. Aşağı baktığınızda başınız döner. Böyle kanyon gibi kanyon yani. Horma Kanyonu'nda yürüyüş yolu var. Böyle kanyonun duvarlarına böyle yol yapmışlar. Orada yürüyorsunuz ve gerçekten yürüdüğünüzü anladığınız bir yürüyüş. Öyle söyleyeyim. Hani böyle yalandan yürümüyorsunuz. 3-4 kilometre falan ama ya 3-4 kilometre ne ki ben yürürüm demeyin. Gerçekten zorlayıcı ve sonunda da sizi şelaleye ulaştırıyor. Yani diyorsunuz ki bu yürüyüşün de herhalde bu ödülü diyorsunuz. O derece güzel. Müthiş. Pınarbaşı'nı çok sevdik arkadaşlar. Safranbolu'ya da zaten bizim yaşadığımız yere de yakın. 60 kilometre falan. Yani oraya bisikletle de olsun, motosikletle de olsun yine gitmeyi çok isterim. Diyelim bunları da söylemek istedim arkadaşlar sizlere. Çünkü doğanın da hakkını vereyim yani gerçekten. Bunları söylemezsem bir şeyler eksik kalır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.